3 kuruşta gündeme bomba gibi düşen Necip Memili transferi herkesi heyecanlandırdı. Birazdan bu konudaki gelişmelerle beraber diğer müthiş ve sürpriz dolu mevzuları sizlerle paylaşacağız. Kartal Korkmaz'ın biletini kesti. Peki sırada kim var? Bu konuda büyük bir sürpriz bekleniyor. Öte yandan Baybars'ın yeni hamlesi tüm izleyicileri şaşkına çevirecek. Efe, Kartal ve Çetin ise bomba bir planla yeniden harekete geçecek. Kartal ve Bahar ile Efe ve Leyla arasında yaşanacaklar merakla beklenecek. Şimdi hemen başlayalım. İlk olarak herkesi heyecanlandıran Necip Memili haberiyle başlayalım. Geçtiğimiz hafta 3 Kuruş setini ziyaret eden Çukur'un Cumalisi Necip Memili, Ay Yapım'da yeni bir anlaşma yaparak konuk oyuncu olarak diziye dahil oldu. Necip Memili son olarak Kanunsuz Topraklar dizisinde rol almıştı ve dizi final yapmıştı. Şimdi ise sürpriz bir rolle ekranlara geri dönüyor. 3 Kuruş dizisi başladığından beri izleyiciler Aras Bulut İynemli ve Necip Memili gibi isimleri bu dizide görmek istiyordu. Aras Bulut olmadı ancak Necip Memili önümüzdeki günlerde sete çıkarak start verecek. Büyük ihtimalle önümüzdeki bölümde olmakla beraber iki bölüm içinde başarılı oyuncuyu 3 kuruşta izlemeye başlayacağız. Karakter olarak ise muhtemelen kötü karakter olarak dahil olacak. Oynayacağı rol henüz netleşmedi. Ancak Necip Memili dizide uzun süreli kalmayacak. Zaten bir değişiklik olmazsa 28. bölümde dizi final yapacak. Bu süreçte ise bombalar peş peşe patlayacak. Şimdi gelelim asıl bomba mevzulara. Kartal, Efe ve Çetin'i de yanına çekerek hızlı bir şekilde toparlanmaya başladı. Bir yandan ailevi durumlarla ilgilenirken bir yandan da intikam planına hızlı bir giriş yaptı. İbretlik bir şekilde Korkmaz'ın biletini kesti. Peki sırada kim var? Kartal'ın en büyük amaçlarından biri de Şahin'den intikam alarak mahalleyi geri kazanmak. Hatta Şahin'e kardeşlik bitti, senin de sıran gelecek dedi. Ancak Şahin'e biraz daha zaman var. Korkmaz'dan sonra öncelik sırası Azade'nin olacak. Şahin ince bir planla Korkmaz'ı Kartal'ı öldürttü ve bu durum Azade'ye yaradı. Ancak Azade'nin de vedası yakın diyebiliriz. Bu konuda Efe, Kartal ve Çetin üçlüsünden müthiş sürprizler izleyeceğiz. Üçünün de farklı meziyetleri var. Efe istihbarat ve teknik planlarla, Çetin adamları sayesinde her yere ve herkese kolayca ulaşarak ve Kartal ise aksiyon dolu yönüyle fırtına gibi esecek. Bu üçlü yoluna tam gaz devam edecek ve adım adım Baybars'ın sonunu getirecekler. İşler bittiğinde ise Kartal elbette Ferhan'ı da anacak. Fakat işler o kadar kolay olmayacak. Çünkü sahneye Baybars çıkacak. Baybars iki bölümdür ısrarla Kartal'ın rahat durmasını söylemişti. Ancak en güvendiği adamı olan Korkmaz'ın ölümü Baybars'ı adeta çileden çıkaracak. Ve bu dakikadan sonra Baybars'ın gözü Neriman dahil kimseyi görmeyecek. Neriman'ın da söylediği gibi Baybars kan dökmeye başlayacak. Kartal'ı ve sevdiklerine zarar vermek için bomba hamleler yapacak. Tabii işin ucu Çetin ve Efe'ye de dokunacak. Kısacası savaş iyice alevlenecek. Şimdi gelelim büyük savaştaki bir başka sürprize. Bahar'a ve oğluna kavuşan Kartal ilk olarak ailesiyle eğlenceli ve samimi anlar yaşayacak. Bu sahnelerin çekimleri gerçekleştirildi. Sonrasında ise ailesinin güvenliğini sağlayarak intikam planlarına kaldığı yerden devam edecek. Kartal'ın hedeflerinden biri de sevdiklerini yeniden toparlamak. Bu konuda ilk adımını atacak. Oktay, Halide, Konyalı ve diğerlerini yeniden toparlamaya çalışacak. Bu konuda başta Leyla olmak üzere Şesu ve Ruşen'den de büyük destek alacak. Kartal'a bir başka destek ise Mesut ve adamlarından gelecek. Yeni bölümde Mesut Kartal'ın ekibine dahil olarak büyük savaştaki yerini alacak.
Kartal'ın 3 bölüm sonra mahalleyi ve orada yaşayanları yeniden kazanması beklenecek. Kartal'a karşı çıkanlar ise Leyla'nın da geçtiğimiz bölümde söylediği gibi çok pişman olacaklar. Şahin ise doğru tarafı seçmediği takdirde diziye veda edecek. Hatta geçtiğimiz bölümde birkaç kere kardeş katili detayı verildi. Bu konuda ilerleyen bölümlerde büyük bir sürpriz yaşanabilir. Şimdi gelelim bir başka sürpriz senaryoya. Kartal ve Bahar'ın kavuşmasından sonra şimdi sıra Efe ve Leyla'ya geldi. Birbirlerini hala çok seven bu ikilinin arası yeni bölümden itibaren düzelmeye başlayacak. Efe, Leyla'ya zarar vermemek için ondan uzak duruyordu. Leyla ise Efe'nin tavrından ve eve kız atmasından dolayı kızgındı. Ancak şimdi işler değişti. Kartal'ın Efe'yi kendine getirmesi, Efe'nin Kartal'la yeniden barışması ve Ferhan'ın ölmesiyle beraber Efe ve Leyla arasında herhangi bir engel kalmadı. Bu konudaki ilk adımı Efe atacak. Sonrasında ise araları eskisinden de iyi olacak. Üstelik Kartal bile ilişkilerine engel olmaya çalışmayacak. Ne de olsa eski polis Efe yok artık. Kartal'la birlikte büyük bir yola giren yenilenmiş bir Efe var. Dizinin reytinglerine baktığımızda resmi sayfalar dahil olmak üzere herkesin kullandığı klasik reyting sistemine göre totalde 5.05'lik bir oranda diziler arasında 3. sırada yer aldı. Dijital ölçümlerin de yapıldığı yeni reyting sistemine göre ise 8.36'lık bir oranla diziler arasında 2. sırada yer aldı. Aynı zamanda sosyal medyada en çok konuşulan dizi olmayı başardı. Öte yandan bu sezon final yapması beklenen 3 Kuruş dizisinden sonra yine Ay Yapım imzasıyla yeni sezonda içeride bir çukur etkisi oluşturacak bir proje daha bekleniyor. Şimdiden merakla bekliyoruz. Yeni videolar gelmeye devam edecek. Videoları kaçırmamak ve anında izlemek için abone olup bildirimleri mutlaka açalım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.